Evet canlar, hoş geldiniz. Şimdi muhteşem bir sarkaç yayını yapacağım sizlere. Haydi bakalım toplanın. Ve atalarımızdan aldığımız bütün işimize yaramayan parayla ilgili olumsuzlukları göndereceğiz. Ve şimdi dilerseniz gözlerinizi kapatın daha iyi konsantre olmak için. Dilerseniz gözleriniz açık. Mümkünse benim arkamdan söylediklerimi tekrar edin. Sevgili Allah'ım, sevgili yüksek benliğim, sevgili sarkacım, atalarımdan aldığım ve artık işime yaramayan tüm iflas etme korkusunu, fakirlik yeminini, kıtlık bilincini, para geldiği gibi gider inancını, para aslanın ağzındadır inancını, para zor kazanılır inancını, ev, araba, yazlık almak zordur. Para zordur, para kirlidir. Çok para haramsız olmaz. Çok param olursa benden borç isterler gibi tüm olumsuz düşünceleri şu anda etkisizleştiriyoruz ve iptal ediyoruz. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Ve sarkaç çok etkilidir, hızlıdır ve şu anda bizim için bu olumsuzlukları alanımızdan, evimizden, işimizden, hücrelerimizden, DNA kayıtlarımızdan gönderiyoruz. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Evet, benim verdiğim sarkaç eğitimi Spiritüel Dowsing, Jean Adrienne Hanım'a ait ve Jean Hanım'ın Türkiye'de iki tane eğitimi çok yaygın. Biri Jazz. Bu akşam başlıyorum ki yerlerim doldu. İlginize teşekkür ederim. İkincisi de Spiritüel Dowsing. Ve burada 5 sayfalık bir protokolümüz var. Onun üstünden tek tek gidiyoruz ve alanımızı her konuda ilişkiler, cinsellik, para, iş, nazar her konuda arındırıyoruz. Ve şimdi ne yapıyoruz? Az önce bir atalarla gelen ve olumsuz enerjilerle ilgili bir arınma yaptık. Ve şimdi evren boşluk sevmez diyoruz ve bu sefer güzel yüklemeler yapıyoruz. Yine dilerseniz benim arkamdan tekrarlayın. Sevgili Allah'ım, sevgili yüksek benliğim, sevgili sarkacım, az önce boşalttığım enerji alanına para kazanmak kolaydır.
Ev, araba almak kolaydır. Yazlık almak kolaydır. Servet sahibi olmak kolaydır. Her yaptığım işte başarılıyım. Her yaptığım yatırımda başarılıyım. Elimi değdirdiğim her işte başarılıyım. Ben bir para mıknatısıyım. Ben bir başarı mıknatısıyım. Ben bir şans mıknatısıyım. Para bana kolaylıkla gelir ve paramı istediğim gibi harcayıp ihtiyaç sahiplerine istediğim gibi verebilecek özgürlüğe sahibim. Şans, mucizeler, iyi haberler benimle ve bunların alanıma hemen şimdi en iyi ve en yüce şekilde yüklenmesini rica ediyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu diyoruz. Ve sarkaç işte gördüğünüz gibi her an çalışma yapabileceğiniz, enerjisi yüksek ve çok etkili bir çalışmadır. Sizler de bu eğitime katılarak 2 Aralık Salı akşamı Türkiye saatiyle 19-15 yarım arası bu eğitime katılarak sizler de her konuda hızlıca çalışmalar yapabilir, uluslararası geçerli uygulayıcı sertifikanızı alabilir ve de çok mucizevi sonuçlara imza atabilirsiniz. Ve bu eğitimle ilgili daha fazla bilgi almak ve kayıt olmak için 0536 798 68 68 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi sarkaç hala bizimle para konusundaki yüklemelerimize devam ediyor ve onu durdurmuyoruz. Kendiliğinden durmasını bekliyoruz. Ayrıca bu 5 sayfalık protokolün dışında eğitimde sarkaç nasıl kodlanır, nasıl saklanır, nasıl arındırılır, tabii ki tüm temel konuları da anlatıyoruz. Hepinizi seviyorum ve kocaman öpüyorum. Bye bye.